Hayırlı sabahlar. Bayram öncesi gündeme gelen konulardan biri Kılıçdaroğlu'nun Aleviyim ifadesini kullandığı video. Şimdi bu videoyu çekme ihtiyacını niye duyduğuna dair senaryolar konuşuluyor. Ve iktidarın işte bu Alevidir, Sünniler ona oy vermez şeklinde zaten alttan alta seslendirilen bir propaganda üzerinde yeni bir takım hamleler kendine göre yapmaya hazırlandığı bir noktada bu çıkışıyla bu oyunu bozduğu ifade ediliyor. Aslında Kılıçdaroğlu'nun Aleviliği bilinmeyen bir şey değil ama kendisi ilk defa telaffuz ediyor ve Hak Muhammed Ali terbiyesiyle yetiştiğini söylüyor. Öbür taraftan yine Kılıçdaroğlu'nun Akşehir'den Tunceli'ye göçen Seyit Mahmut Hayrani'nin neslinden geldiği ve Kureyşan aşiretine mensup olduğu da belgelerle sabit. Şimdi böyle bir arka plandan bahsediyoruz ve esas konuyu getirmek istediğimiz yer şurası. Yani bir kişinin nereden gelip hangi köke, hangi nesle, hangi asla dayandığından daha önemli olan şey kendi duruşu, ahlakı ve prensipleri. Şimdi e, Alevi Sünnilik meselesi Türkiye'de öteden beri bir ayrıştırma e, konusu olarak istismar edilmeye çalışıldı. Hatta provokasyonlara konu edildi. Tarihimizde bunun çok acı örnekleri var. Kahramanmaraş olayları, Sivas olayları, Çorum olayları, İstanbul'daki Gazi Mahallesi olayları yaşayanlar tarafından unutulmuş değil. Bunlar çok tehlikeli provokasyonlardı ve Sünnilerle Alevileri karşı karşıya getirip çatıştırmayı hedefliyordu. Neyse ki toplumun sağduyusu buna müsaade etmedi. Bunların daha fazla devamına izin vermedi ve Türkiye bu çok tehlikeli provokasyonları o sağduyusuyla aştı. Ama rejimin, istibdat rejiminin, resmi ideolojinin toplumdaki farklılıkları kaşıyarak ve provoke ederek kendi varlığını devam ettirme e, taktiği her zaman devam ediyor. Bu sadece Alevi-Sünni meselesi için değil, Alevilerin kendi içinde de ayrılıkları körükleyerek, bölüp parçalayarak aynı şekilde Sünnileri de birbirine düşürerek sürekli uygulamada olan bir taktik olduğunu ifade etmemiz lazım.
Ve Alevi-Sünni meselesinde bunun suni bir e, ayrıştırma aracı olarak kullanılmak istendiği çok aşikar. Esasen Ahmet Davutoğlu'nun da söylediği gibi Horasan erenlerinden gelen farklı kollar var ve Mevlana, Hoca Ahmet Yesevi, Hacı Bektaş Veli hem Sünnilerin hem de Alevilerin ortak değeridir. Dolayısıyla bu ortak değerlerden bir takım ayrıştırma e, malzemeleri çıkarmak mümkün değil. Bu istikametteki gayretlerin de başarılı olması mümkün değil. Ama şunu da ifade edelim. Gerek Alevilerde gerek Sünnilerde bu ortak değerlerle örtüşmesi, bağdaştırılması mümkün olmayan bir takım marjinal kopmalar da söz konusu olabiliyor. Hatta Aleviliği tamamen İslam'dan ayrı bir yolmuş gibi, bir kolmuş gibi gösteren çok marjinal sapmalar da var. Ama Alevi çoğunluğun bunlara itibar ettiğini söylemek mümkün değil. Ama şu da bir vakıa ki Alevi toplumu içerisinde de, Sünni toplumu içerisinde de ortak değerleri, tarihten bugüne gelen, bizi bir arada tutan ortak paydaları yeniden ön plana çıkarıp bunlar üzerinde e, yeniden beraber olmayı, birliktelikleri güçlendirmeyi e, hedef alan bir stratejiyi de hep birlikte düşünmemiz lazım. Ve bu noktada Bediüzzaman'ın bu konulara yine duyarlılıkla yaklaşan bir İslam alimi olarak şu ifadelerini aktaralım. Diyor ki, ey ehli hak olan ehli sünnet ve cemaat ve ey Âl-i Beyt'in muhabbetini meslek ittihaz eden Aleviler! Çabuk bu manasız ve hakikatsiz, haksız zararlı olan nizayı, çekişmeyi aranızdan kaldırınız. Yoksa şimdiki kuvvetli bir surette hükmeyleyen zındıkı cereyanı birinizi diğeri aleyhinde alet edip ezmesinde istimal edecek, kullanacak. Bunu mağlup ettikten sonra o aleti de kıracak. Siz ehli tevhid olduğunuzdan uhuvveti ve ittihadı, kardeşliği ve birliği emreden yüzer esaslı rabıta-i kutsiye, kutsi bağlar mabeyninizde, aranızda varken iftirakı iktiza eden, ayrılığı gerektiren cüz'i meseleleri bırakmak elzemdir. Gerçekten ayrılığı gerekçe olarak gösterilen şeyler çok küçük sıradan şeyler ama bizi birleştiren temel değerler çok esaslı değerler. Hepimiz aynı Allah'a inanıyoruz, aynı peygambere inanıyoruz. Hazreti Ali'yi hepimiz seviyoruz. Kendisine Sünni olarak niteleyenler de, Alevi olarak niteleyenler de Hazreti Ali'ye çok büyük bir muhabbet ve bağlılık içindeler. Özellikle Nur talebelerinin, Bediüzzaman'ın Hazreti Ali'ye muhabbeti çok özel bir nitelik arz ediyor. Bunun eserlerde çok örnekleri var. Dolayısıyla bu ortak noktaları vurgulayıp bunlar üzerinde bir beraberlik inşa etmemiz lazım. Bunun yanında Başta da biraz temas etmeye çalıştığımız gibi esas olan istibdada karşı, baskılara karşı, istibdat rejimine karşı, şu anda tek adam rejimiyle başımıza musallat olan bu baskı rejimine karşı bütün aramızdaki diğer teferruata ilişkin farklılıkları bir kenara bırakarak birleşmemiz lazım ve herkes için demokrasi, herkes için adalet, herkes için hukuk diyen bir anlayışta bir araya gelmeyi başarmamız lazım. Baskı rejimi elliden önceki dönemde, tek parti döneminde, tek adam döneminde Dersim katliamını da yaptı. Şeyh Rıza'yı da idam etti. Bediüzzaman Hazretlerini de zindanlarda, hapislerde, sürgünlerde talebeyle beraber süründürdü. Yani baskı rejimi Alevi-Sünni ayrımı yapmadan kendisine biat etmeyen ve tehlike olarak gördüğü herkesi ezmeye çalışan bir anlayış ve aradaki farklılıkları da onları birbirine karşı karşıya getirmeyi, sürtüştürmeyi hedef alan taktiklerle kullanmaya çalışan bir anlayış. Bu tuzağa gelmemek lazım, bu tuzağa düşmemek lazım ve demokrasi için, hukuk için, adalet için güç birliği yapmak lazım. Bu noktada Kılıçdaroğlu'nun iki bin on yedideki adalet yürüyüşüne öncülük yaparak üstlendiği misyon ve bugün de devam ettirdiği misyon son derece kıymetli. Dolayısıyla kimsenin Alevi mi Sünni mi olduğuna bakmadan bu ortak değerlerde, insan olma ortak değerinde her şeyden önce, onun yanında Müslüman olma ortak paydasında bir araya gelerek ve bunun yanı sıra demokrasi, hukuk, adalet talebinde ama ayrım yapmadan herkes için demokrasi, hukuk, adalet diyerek güç birleştirme ve ittifak içerisine girme zarureti var. Artı liyakat ve ehliyettir devlette görev almanın ölçüsü. Alevi veya Sünni olmak, şu veya bu cemaate mensup olmak değildir. Dolayısıyla ehil ve liyakatli olan kimse, onun siyasi kimliği, e, aidiyeti vesaire filan e, kriter olmamalı ve dürüstlük, adalet, ahlak, ehliyet, liyakat esaslarını taşıyorsa devleti yönetme noktasında da tercih edilmesi gereken o olmalı. Onun için bunları bu şekilde görebilmek, bu şekilde değerlendirebilmek lazım ki karşı karşıya olduğumuz tek adam rejimini böyle bir anlayışla, böyle bir güç birliğiyle hep birlikte ortak bir mücadeleyle bertaraf edebilelim. on dört Mayıs inşallah bu beraberliğin bir kez daha kendini gösterdiği ve bütün bölme, parçalama, fitne sokma siyasetlerinin boşa çıktığı bir tarihi dönüm noktası olarak tarihteki yerini alsın temennimizi bir kez daha dile getirerek yayınımızı tamamlayalım.